Tolga Uysal bizlerle, Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı. Hoş geldiniz yayına.
Ha, Gözde Hanım merhaba.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi biraz konuşalım mı? E C B, F E D, bunlar sonrasında özellikle tabii e, kurları takip ediyoruz ve emtia piyasasında da ciddi bir hareketlilik yaşandı. Nasıl görüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
E, haklısınız. Dün akşamdan beri büyük bir hareket var. Yani Fed'in e, faiz oranlarını sabit tutması ama bundan daha ziyade iki bin yirmi dört yılında artık faiz indirimlerinin başlayacağı ve aslında beklenenin de üzerinde bir faiz indirimi olma olasılığı e, piyasaları bugün şenlendirdi.
Öyle.
E, haliyle faizlerin inmesi hisse senedi piyasasına e, çok pozitif yansıdı. Siz de biraz evvel söylediğiniz bu bankacılık endeksindeki alım. Artı ben emtia tarafına bakıyorum. Emtia tarafında e, bakır, çinko, alüminyum. Yani bütün baz metallerde yüzde iki, yüzde iki buçukluk bir e, yukarı hareket var. Petrol yetmiş altı dolar seviyesine tekrar ulaştı. Yine seksen dolara doğru ilerliyor. Brent petrolü kastediyorum. yüzde iki civarında bir artış var. E, ve paritede de haliyle bir ona doğru bir yolculuğa çıktı. bir sıfır dokuz otuz civarındayız. Şimdi e, biraz evvel e, bu E C B'nin, Avrupa Merkez Bankası'nın e, faizi sabit tutması zaten beklediğimiz bir gelişmeydi. E, ben e, şunu düşünüyordum e, açıkçası aylardır. Artık F E D beş yirmi beş beş elli son durak. Bir daha faiz e, artışı olmayacak ki bunu gördük. bir sıfır altıdan bir on hareketi e, düşünüyordum ve bir on hareketi oldu. Bir düzeltmesini de yaşadık. Fakat dünden beri tekrar bir on zorlanıyor. Şimdi biraz sonra Lagarde'ın görüşmesi var. Ben e, burada e, hangi, hangi taraf önce faiz indirimine başlayacak? Amerika mı, e, Avrupa tarafı mı? Ben açıkçası burada Amerika'nın daha öncelikli olacağını düşünüyorum. Çünkü e, Amerika e, tarafı e, bu kadar faiz artışına rağmen hala ekonomisinde e, sağlam gitti. Yani P M I'lere bakıyoruz, e, Avrupa'ya göre çok daha iyi. Büyümeye bakıyoruz, yine çok daha iyi. E, artı e, biraz evvel E C B'nin açıklamasında E C B enflasyon beklentisini düşürdü. Yani aldığım notlarda e, yüzde beş nokta dört iki bin yirmi üç için, yüzde iki nokta yedi iki bin yirmi dört ve iki nokta bir iki bin yirmi beş için bir enflasyon beklentisi var.
Yani iki bin yirmi beşte hedefi tutturacağını öngörüyor.
Büyümeler
Bu daha önce biraz daha ötelenmişti değil mi?
doğru. Çünkü gerçekten iyi performans sergilediler.
Hı hı.
Yani bu yüzde onlara yaklaşan enflasyon oranı Avrupa tarafında iki nokta dörde kadar düştü. Yani hal böyle olunca tabii buradaki beklentiler de biraz daha öne çekilmeye başlandı. Ben burada açıkçası Avrupa tarafının son dört çeyrektir toplamına baktığınızda açıkçası eksi sıfır nokta bir, artı sıfır nokta bir, sıfır nokta bir ve yine eksi sıfır nokta bir, yani hiç büyümedi Avrupa tarafı. Ben iki bin yirmi dördün Avrupa açısından iki bin yirmi üçten daha kötü olacağını düşünmüyorum. Yani bence dibi gördü. Yani İtalya'ya bakıyoruz. İtalya'daki enflasyon oranı yüzde eksi iki olması bekleniyor. Şu anda sıfır nokta sekiz. Yani artık son noktalarında. O yüzden ben iki bin yirmi dört yılında özellikle parite anlamında e, önce bir on ve ardından da bir on beşe doğru bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Tabii bu bizim şirketlerimiz açısından pozitif. Yani geçen sene o paritenin düşmesinden negatif etkilenen net euro satıcı olan şirketlerimiz açısından pozitif. Bir de faizlerin inecek olması Gözde Hanım, bu da şirketler açısından pozitif. Ben geçen sene hep şunu söylüyordum. Faizler artacak. Mutlaka eğer değişken faizli bir borcunuz varsa bunu sabitleyin. Ee, ve Euribor'da biz yüzde dörtlere geldik ki bizim şirketlerimizin maliyeti yüzde dört artı üç deseniz yüzde yediler Euro bazında. Fakat bu sene burada bir maliyetlerde e, faiz oranlarında bir gerileme yaşayacağız. Kademeli olarak özellikle Mart ayından sonra bu e, inişi göreceğiz. Bu da tabii e, Türk şirketleri açısından pozitif bir durum.
Evet, tabii hem e, Euro doların tabii baskıladığı kar marjlarını konuşuyorduk uzunca bir süre, neredeyse bire yakınsamıştı. Doların böyle tahtı sarsılamaz diyorduk ama şimdi şöyle eleştiriler de geliyor bu arada, yani Fed'le ilgili olarak tabii. E, çok mu erken bu mesajı verdi? Yani daha uzun süre daha sıkı para politikası, faizler uzun süre e, bu seviyelerde kalacak minvalinde açıklamalar geliyordu. Yani ne oldu da ekonomide bu kadar hızlı bir hani U dönüşü diye tabir ediyorlar ya, katılır mısınız?
Ya bence artık F E D e, amacına yavaş yavaş ulaşıyor. Bunu da görüyor. Zaten dün akşam Powell'ın konuşmasında e, istihdam üç nokta dokuzluk bir işsizlik var. Bu, bu çok iyi. Yani büyümesine bakıyorsunuz. Büyüme e, anlamında beklentiler doğrultusunda bir büyüme.
Seneye dört nokta birlere gelecek diyor. Evet.
Aynen öyle. Yani beklentinin de üstünde büyüme var. Hatta kendisi de söyledi. Bu kadar iyi bir bileşim olamazdı. Biz de bunu beklemiyorduk dedi. O yüzden bence Fed'in eli daha güçlü. Ee, yani ve daha fazla bunu e, faizleri yüksek e, tutmanın, zaten tahvil faizlerine bakın, tahvil faizleri yüzde dördün on yıllıklar yüzde dördün altına gelmiş durumda. E, o yüzden bence e, piyasa faiz oranlarını bence Fed'in de takip edeceğini ben düşünüyorum. E, işte bir Mart ayı oluyor, bir Mayıs ayı oluyor. Baktığımızda Fed vadelilerine baktığımda ilk faiz indiriminin geleceği e, tarih. E, dün akşamki güvercin konuşmadan sonra ilk faiz indirimi Mart ayına çekildi biliyorsunuz. Fakat burada tabii önemli olan e, yüzde belki bir buçukluk bir faiz indirimi söz konusu. Yani yüz elli baz puanlık bir faiz indiriminden bahsediyoruz önümüzdeki yıl için. E, o, o yüzden ben burada yine Amerika tarafının bir tık daha e, öne çıkacağını, hani hız anlamında. Çünkü iki bin yirmi iki Mart ayında faiz artışları başladığında Amerika önce, önceden başladı. Ve ben burada e, yine Amerika'nın e, faiz indiriminde önceden gideceğini düşünüyorum. E, ve e,
Peki son bir dakikamız gibi, çünkü birazdan Lagarde konuşacak da şunu da sormak istiyorum. Böldüğüm için kusura bakmayın. Petrol açısından
E, petrol açısından şöyle bir durum var. Bugün biraz evvel söyledim. Petrolde de bir yüzde ikilik artış var. Bunlar hepsi birbiriyle alakalı. Paritenin e, burada euro lehine gelişmesi, daha, daha doğrusu doların zayıflaması emtiaya bir pozitif etki yaratıyor.
Hı hı.
Ve e, ben önümüzdeki dönemde ben seksen doların altında bir Brent açıkçası beklemiyordum. Yani yukarı giderken yanılmadım ama aşağı giderken hafif yanıldım. Şu anda yetmiş altı dolar. Fakat tekrar bir seksen dolar yapacağını düşünüyorum ki beklentiler e, Fitch'in mesela en son e, yaptığı bir e, çalışmada seksen iki dolar e, Brent ortalaması veriyor iki bin yirmi dört için. Ben de seksen seksen beş dolar arasında bir ortalama bekliyorum önümüzdeki sene için. Bunun bir sebebi e, OPEC kesintileri devam edecek. Özellikle Suudi Arabistan ve Rusya'nın e, zorunlu yaptığı kesintiler devam edecek. O piyasanın çok fazla sevmediği gönüllü kesinti toplamı iki nokta üç milyon varillik bir kesinti var. O ne kadar devam eder tabii onu kimse bilemez ama sonuç itibariyle bir de talep tarafı. Yani herkes şu anda talep tarafından çok kötümser. Ee, özellikle Çin tarafının e, istenenin vermediği söyleniyor ki doğru. Ama ben iki bin yirmi dört yılında daha olumlu, daha pozitif e, düşünüyorum. iki bin yirmi üçten daha iyi bir iki bin yirmi dört olacağı kanaatindeyim. O yüzden de petrol tarafında da e, seksen doların bir destek olacağı, hatta şu anda Brent'in e, o seviyeye gelip tekrar biraz üstünde çıkacağını düşünüyorum.
O kadar fazla konuşuldu ki resesyon endişesi diye böyle, değil mi? Piyasalarda veryansın ediliyordu. Çok tabii beklenen olmadı en azından A B D adına, yani tabii biraz Avrupa dönemi daha zor geçirdi. Dolayısıyla tabii bize yansımalarını hem takip ettik ihracat tarafında ve şimdi tüm dünya gevşemeyi konuşurken bizde de sıkı para politikası bir süre daha öyle görünüyor ki devam edecek. Bizimle ilgili olarak beklentilere eklemek istediğiniz bir şey olur mu? Çünkü geçtiğimiz hafta aslında rekor giriş iki bin on yediden yana bu seviyeleri görmüyorduk. Bir cümle ekleyebiliriz.
Ya burada ben şunu önemsiyorum. C D S notunun üç yüzün altına düşmesi çok önemli bir gelişme. Özellikle e, yarın akşam e, Moody's'ten de bir eğer fa-, e, kredi notu ile ilgili, e, bir değişiklik gelirse, e, biz önümüzdeki hafta çok daha farklı bir, e, piyasayla, e, piyasaya başlayabiliriz. Ben olabileceğini düşünüyorum ve, e, özellikle, e, Sayın Bakan'ın, e, son üç aylık, e, bu çalışmalarını çok değerli buluyorum.
Evet. Hı hı.
E, pozitif geri dönüşler kesin olacaktır ki oluyor zaten şu anda.
S and P tarafından görünüm pozitife çevrilmişti. Doktor Tolga Uysal'ın da dediği gibi yarın Moody's çok çok kıymetli olacak bu anlamda. Çünkü bankacılık tarafında sıkı bir rally yaşanıyor ama Borsa İstanbul genelinde e, alımların hızlandığını görüyoruz. Geçtiğimiz hafta özellikle bir hafta nezdinde e, para girişlerinde bir nokta dört milyar dolar net portföy girişi dedik ve Lagarde'a hemen